Merhaba arkadaşlar, ChatGPT İpuçları serimizin ilk videosuna hoş geldiniz. Bu video ile birlikte ChatGPT ile ilgili deneyimlediğim ipuçlarını paylaşmaya başlayacağım. Bunun için öncelikle ChatGPT Plus abonesi olmanızı tavsiye ederim. Bugün size göstereceğim örnek uygulamayı ChatGPT Plus kullanıcıları ancak yapabilir. Bu sayede eklentilere erişebiliyorsunuz. Örneğin Link Reader eklentisiyle webde bir arama yaparak ya da bir sayfayı inceleyerek sayfanın özetini çıkartmak gibi bir takım uygulama yapabiliyorsunuz. Bugün size göstereceğim uygulamada ise herhangi bir sayfadaki yapısal veri ihtiyacına yönelik olarak Link Reader aracını kullanarak ihtiyaç duyduğunuz yapısal verileri ChatGPT'nin oluşturmasını sağlıyorsunuz. Örneğin daha önce deneyimlediğim bir site için bu komutu verdiğimde Link Reader aracı sayfaya bakıyor ve sayfada var olan yapıya uygun bir şekilde FAQ snippetleri, yani sıkça sorulan sorular snippetlerini, yapısal veri şemasını bizim adımıza oluşturuyor. Tabii ki bu oluşturulan şemayı, yapısal veriyi Google'un test araçlarında denedikten sonra uygulamanızda önemli fayda var diye düşünüyorum. Ancak gördüğünüz üzere araç çok güzel bir şekilde vermiş olduğum sayfaya gitti ve daha sonra buradan oluşturması gereken yapısal verileri oluşturdu ve bana tek yapmam gereken bundan sonraki aşamada copy code demek ve bu kodları hayata geçirmek. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.